Altın tarafında, gümüş tarafında sert yükselişler var. Rekorlar var. Rekor gümüşte mi, altında mı? Bundan sonra yükselişler devam edecek mi? Bunlara bakacağız. Mutlu altın yatırımcısını, gümüş yatırımcısını bundan sonra neler bekliyor? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize samimi teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Beğeni ve yorumlarınızla destek oluyorsunuz. Son zamanlardaki abone sayımızdaki artıştan dolayı da abone olan arkadaşlarıma teşekkürlerimi iletmek isterim. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Şöyle bir ons altın grafiğini açalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ons altınla ilgili özellikle düşüşler başladıktan sonra bir panik havası oluşmuştu biliyorsunuz. Pek çok arkadaşımız videoların altına işte zirveden satamadık, yükselecekti, şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Fakat kesin sınırları koymuştuk arkadaşlar. Ne dedik? Aşağıda 3900 doların altı yok. 3900 doların altına gelmedi. Yukarıda da 4050 dolar ve üzerini bekliyoruz. 4050 dolarda altın konsolide olabilir. Yukarıda da beklediğimiz seviyeler 4150 dolar, 4250 dolar diyorduk arkadaşlar. Buralar geçilirse sağlıklı yükselişler olur. Her ne seviyede olursa olsun orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız alım yapabilirsiniz. Fakat orta ve uzun vadeli yatırımcı olmak kaydıyla diyorduk. Beklentilerimiz hep yukarı yönlü. 2026 yılının başı itibariyle 4500 dolar ve üzerini bekliyoruz. Hatta daha da fazlası gelecek diyorduk arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde söylemlerimizden geri adım atmadık. Altın bundan bir gün önce söylemiş olduğumuz seviye olan 4150 dolara kadar geldi, döndü. Bugün de 4250 dolar dediğimiz yeni bir direnç seviyesi olan seviyeden 4245 dolardan döndü arkadaşlar. Bakın birebir nokta atışı hedefler veriyoruz. Fakat buna rağmen ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim izlenmelerimiz 10 binler civarında kalırken yorum yapıp verdiği hedefler, yönlendirmeler bizimkinin yarısı kadar doğru çıkmayan arkadaşlarımızın videoları 50 bin, 60 bin izleniyor arkadaşlar. Yani ben sadece burada sitemimi iletmek istedim. İşte bugüne kadar söylediklerimiz ve olanlar. Artık buradaki yorumu sizlere bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 4250 dolar burada. Bu geçilirse artık yükseliş trendi başlayacak. Geçtiğimiz günlerde de bu yükselişler başladığında artık 3900'lü seviyeleri telaffuz etmeyeceğiz. Minimum 4000-4050 dolarlar dip olmuş olacak demiştim. Gerçekten de artık bu yükseliş trendine girmiş durumdayız. Geri çekilmeler olabilir. Yine size sattırmak isteyebilirler. Biz her zaman ne diyorduk arkadaşlar? Altınlarınızı satmayın. Beklentimiz yukarı yönlü. Şu seviyeler, şu seviyeler az önce de söyledim. Bizim için önemli olacak fakat yükselişler gelecek. Ev, Araba, arsa vesaire mücbir bir sebebiniz yoksa altınlarınızı satmayın diyorduk arkadaşlar. Bakın ne kadar haklı çıktık. Şu anda 4250 dolara dayandı biliyorsunuz ons altın. Bundan önceki gelmiş olduğu seviye zaten 4381 dolardan geriye gelmişti. 130 dolarlık bir fark kaldı tüm zamanların en yüksek seviyesinden. Yani arkadaşlar altın yatırımcısı arkasına yaslanıp kahvesini içebilir. Uzun zamandır bu sözü söylemiyordum. Çünkü farklı farklı yorumlar geliyor. İşte altın düşüyor, ne kahvesi içeceğiz falan bilmem ne. Türk kahvesi içeceğiz arkadaşlar. Ben özellikle Türk kahvesini tercih ediyorum. Kahvemizi içmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Zevkle içiyoruz. Yanına çikolata, lokum ne bulursak bunları da koyuyoruz. Çünkü artık bundan sonra geri çekilmelerde sınırlı kalacaktır. Çünkü dilim varmıyor ama bakın neden dilim varmıyor. Aslında tamamen inanıyorum. FED Aralık ayında da faiz indirecek. Bundan sonraki tüm toplantılarında da faiz indirecek ama bakın Fed Watch'ta ne göreceksiniz şimdi? Neredeyse yarı yarıya fiyatlanıyor. %51.6 oranında Fed 25 baz puan faiz indirir diyor. Fakat yine 48,4 oranında da Fed pas geçer diyor. Yani yarı yarıya. Piyasa 25 baz puan faiz indirirle pas geçer arasında ikiye bölünmüş durumda arkadaşlar. Buna ben bir anlam veremiyorum. Belki de bizim bilmediğimiz, benim bilmediğim farklı bir şey var ve piyasa bunu fiyatlıyor. Aslında biliyorsunuz geçtiğimiz gün ADP özel sektör istihdam verisi geldi ki oradaki rakamlar istihdam piyasasının neredeyse çökmek üzere olduğunu söylüyordu ve Fed'in faiz indirimleri şu anda %99 olması gerekirken %51. Bu sıkıntıyı az sonra bakacağız. ABD borsaları tarafında da görüyoruz. Yine güvenli liman özelliğiyle altın ve yine biraz sonra inceleyeceğiz. Gümüş ön plana çıkmaya başladı arkadaşlar. Bir sıkıntı fiyatlanıyor. Bunun kokusu bugün yarın çıkar. Bakın VIX endeksinde de korku endeksinde de ufak ufak kıpırdanmalar başladı. 18,16 seviyesinde 20'nin üzerinde sıkıntı daha da büyür. Ben ABD piyasaları açıldığında bunun biraz daha yükselmesini bekliyorum arkadaşlar. 20'ler seviyesine yaklaşabilir. Biz yine ons altın tarafına gelelim. Ne dedik? Bundan sonra 4250 dolar geçilirse hızla 4500 dolarlar seviyesi test edilebilir. Sonrasında yine geri çekilmeler olabilir. Artık bundan sonra panik yapacak bir durum yok. Altın rüştünü ispat etti. Aşağı kadar geldi. Ufak düzeltmesini yaptı. Sonra yukarı çıktı. Yine bir dipnot ekleyeyim arkadaşlar. Yani video uzuyor ama bunları da bilmemizde fayda var. Bakın altın tarafında Sert geri çekilme olmuyor. Geri çekilme olmadı mı? Oldu. 3900 dolara kadar söylemiş olduğumuz seviyeye kadar geldi. Oradan hızla yukarı çıktı. Gördüğünüz gibi de şu anda buralarda. Altında volatilite, kar satışları ancak bu kadar oluyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Yine söylüyorum. Neden arkadaşlar biliyor musun? Piyasalardaki altın, fiziki altın artık dünyadaki merkez bankaları tarafından alınıyor, stoklanıyor ve piyasaya tekrar verilmiyor arkadaşlar. Bu yüzden volatilite özellikle fiziki altın tarafında olmuyor. Alıyorlar, kenara koyuyorlar, bitti. Her ayda yeni yeni topluyorlar. Kim gibi? Bizim altın yatırımcısı kitlemiz gibi arkadaşlar. Ev, araba almadan biz satmıyoruz. Merkez bankaları hiç satmıyor. Çünkü orada beklentiler farklı. Onlar şunu düşünüyorlar arkadaşlar. İşte Çin, Hindistan, Rusya, Türkiye, Güney Afrika, Polonya, aklınıza gelen birçok ülke fiziki altın topluyor. Çünkü ileriye dönük olarak rezerv para olan doların tahtı sallanıyor arkadaşlar. Bugünden yarın olmaz. Bir sene, 2 sene, 3 sene, belki 5 sene, belki daha da yakın. Ama böyle bir para birimi çıkacak ve doların tahtı sallanacak. O yüzden de piyasadan çekilen fiziki altın, altın fiyatlarındaki sert oynaklığı engelliyor. Peki bu oynaklığı nasıl yapıyorlar? İşte arkadaşlar kaydi altınla yapıyorlar. ETF'lerle yapıyorlar. Ama gümüşte derslerini aldılar. İnsanlar, yatırımcılar, ülkeler fiziki altınlarını istemeye, fiziki gümüşlerini istemeye başladıkları zaman işte orada iyot gibi açığa çıktılar arkadaşlar. Evet, bunu da söyledikten sonra gram altın tarafına gelelim. Gram altında ne diyorduk arkadaşlar? 5750 dolar önemli bir seviye. Burayı geçerse artık hızla 6000 TL'lere doğru yol alır ve bugüne kadar gelmiş olduğu en yüksek seviye olan 5910 seviyesini de kırar geçer diyorduk arkadaşlar. 5750 seviyesini bugün geçti. 5766 TL'ye kadar geldi. Sonrasında geri çekildi. Fakat yükselişler tekrar kaldığı yerden devam edebilir arkadaşlar. Bakalım ABD borsaları açıldığında altın tarafında neler yaşayacağız? Burada da geri çekilmelerde biliyorsunuz 5500, 5250 ve 5000 diye tarif etmiştik. Oraları test ede ede bugün de 5750 seviyesini geçerek tahminlerimizi bir şekilde doğrulamış oldu. Kapalı çarşıda peki bugün nasıldı arkadaşlar? Bugün de 5960-5970 seviyelerinde bir gram altın vardı. Yani 200-240 TL arasında bir fark var tabela kuruyla kapalı çarşı arasında. Bu kapalı çarşıdan uzaklaştıkça gram altın fiyatlarının da arttığını görüyoruz. Örneğin ben bugün bir kuyumcuda sorduğumda, hem de İstanbul'un merkezi bir Semtinde bana 6100 TL dediler arkadaşlar. Siz de semtinizde sorduysanız semt belirterek size de gram altın için kaç para dendiğini videonun altında paylaşabilirsiniz. Paylaşırsanız da sevinirim. Gümüş rekor kırdı. Bugün altın tarafına rekor kırdıramadık ama ne ons tarafında ne de gram altın tarafında, ama gümüş de rekorunu kırdı arkadaşlar. Rekoru 54 dolar 49 sente kadar yükseltti. Şu anda da 53 dolar 28 sent seviyesinde. Gümüşte oynaklık biraz daha fazla. Bunu biliyoruz. Öyle sertçe vurdu, rekorunu kırdı. Sonra bir miktar geri geldi. Bundan sonra artık takip ettiğimiz seviyeler öncelikle tabii ki gelmiş olduğu seviye var. 54,5 dolar seviyesi. Bunu geçecek ve 55, 56 derken 60 dolarların önü açılacak arkadaşlar. Gümüşte de buraları takip ediyoruz. Geriye doğru da 50 doların altına gelmediği sürece yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Gram tarafında da gümüş bugün bizim özellikle takip ettiğimiz 70 TL seviyesini kırdı, geçti bugün. Yine en yüksek seviyesine geldi. En yüksek seviyesi de 73 lira 88 kuruştu. Şu anda da 72 lira 41 kuruş seviyesinde, en yüksek seviyesine yakın fakat onun hemen altında. Bundan sonra ilkin 75 TL'leri, ardından da 80 TL'leri takip edeceğiz. 70 TL'nin altına gelmediği sürece de yükselişler devam edecek diyebiliriz. Peki gram altına, gram gümüşe dolar TL tarafından bir destek geldi mi? Hayır, gelmedi arkadaşlar. Hala aşağı yukarı aynı seviyelerde olduğunu görüyoruz. 42 lira 25 kuruş seviyesinde dolar TL'de Merkez Bankası izin verdiği sürece bu seviyelerde olacaktır diye söylemek isterim. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda şu an için 102.476 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. %1.42 geri çekilmiş. Şimdi arkadaşlar özellikle Bitcoin'in Nasdaq'la, ABD borsalarından Nasdaq'la senkronize hareket ettiğini görüyoruz. Nasdaq'ta geri çekilmeler var. Biraz sonra bakacağız. Fakat burada yine 106.000 doların üzerine çıkmadığı sürece yükselişler başladı diyemeyiz. Fakat kalıcı yükselişler için de 109.000 doların üzerine çıkması gerekiyor. 100.000 altı sıkıntı yaratabilir. Satışlar derinleşirse 90 binler, hatta 90 bin dolarlar seviyesinin altı görülebilir. Her zaman söylediğimiz gibi Bitcoin'e ve altcoin'lere bizi üzecek miktarlarda yatırım yapılmaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bizim borsamıza da kısaca bakalım. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Salı gününden itibaren Özellikle İmamoğlu iddianamesinden sonra bir geri çekilme olmuştu biliyorsunuz. Daha sonrasında o verdiklerini çok fazla geriye toparlayamadı. Bugün de %0.32 eksi de şu an için 10.607 puan seviyesinde. Bakalım bundan sonra borsa tarafında haber akışları borsanın yönünü nasıl etkileyecek arkadaşlar? Bunu takip edeceğiz. Çok fazla yorum yapacak bir şey olmadığını söyleyebilirim. Şimdi hızlıca bir de piyasalara bakalım arkadaşlar. Durum nedir? Şangay borsası Çin'in biliyorsunuz %0.73 artıda kapatmıştı. Japonya Nikkei %0.44 artıda kapatmıştı. Şu an için DAX endeksine bakıyorum. Sıkıntılı bir durum söz konusu. %0.64 eksi de. Vadelilerden Nasdaq %0.59 eksi de. Piyasalar açıldığında ABD tarafında hem borsaların yönü belli olacak. İşte S&P'di, Nasdaq'tı, Dow Jones'tu, Russell 2000'di. Bunlar bakalım piyasadaki gelişmeleri, hükümetin açılmasını nasıl fiyatlayacaklar? Nasdaq'tan görüyoruz çok fazla olumlu bir durum söz konusu olmadığını söyleyebiliriz. Ama piyasalar açıldığında ne olur bilinmez. Bir de Fed yetkilileri arasında da faizler insin, çok önemli, inmesi gerekiyor. İstihdam tarafı sıkıntılı diyenler bir tarafta, faiz indirimleri için acele etmeyelim diyenler bir tarafta arkadaşlar. Bakalım bu gelişmeler nereye evrilecek? Toparlayacak olursak altın ve gümüş yatırımcısı olarak altınlarımıza özellikle sahip çıkıyoruz. Gümüşlerimize sahip çıkıyoruz. Düşüşleri de önümüze vade koyanlar için alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.